Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar 20K uzatma fişimiz var. Şöyle bir uzatmalara girelim. Bu videoda da bol bol paket açılımı olacak yine aynı şekilde. Üst üste de videolarda hep paket açılımı yapıyoruz. Etkinlikler dedik. Hadi bakayım hocam. Gördüğünüz gibi sağ altta 20K uzatma fişimiz var. Şöyle bir bakalım. İlk baştan ne açalım hocam? Ben şuradan bir 5K'lık paketi açmak istiyorum. Bir şansımızı deneyelim. Bu arada bol şans dileyin. Ve Semedo geldi. Fenerbahçelere selam olsun. Ama Semedo'yu almayacağım ben. Buradan bir uzatma fişi alacağım. Uzatma fişini çekelim. 30 adet. Pardon, uzatma fişi dedik. Parçacığı arkadaşlar. Pardon bu arada. Şöyle bir ücretsizi de açalım. Ücretsiz de aradan çıksın. Aynen öyle. Her zamanki gibi kötü attı. Şaşırmadık. Şöyle bir 5 tane de bundan açarız bu arada. Hadi bakalım. 109. 109 gen şaşırttı bu arada. Yani kolay kolay 109'lara çıkamıyorduk. Devam ediyoruz. Hadi bakayım. Ve Joao Mario, bir anda Rafa Silva'ya benzettim. Devam ediyoruz. Ben şuradan bir 5K'lık daha patlatacağım. Abi 10K'ya bastık. Şaka yapıyorsun. Yanlışlıkla 10K'ya bastık. Ya bu şaka olsun ya. Abi ya iki tane bundan açacaktım ben. Ya gerçekten ya videoda olacak iş değil bu ya. Neyse sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Devam edelim. Abi Abraham'ı alalım. Bu arada gerçekten çok kötü oldu. Yani ne düşünüyorduk, ne oldu abi. Oradan parçacık alırdık. Yani bir de parçacık da biriktirmiş olurduk. Bizim için bayağı iyi olurdu derken 110'luk Tillman geldi. Şaşırttı bu arada oyun bizi. Devam ediyoruz ve son arkadaşlar uzatma fişini açalım. Hadi bakayım. Ve gördüğünüz gibi yine 110. Hadi bakayım. Yani şu an gerçekten çok şaşkınım. Artık bunları zaten uzatma fişine verip tekrardan uzatma fişinden paket açılımı yaparız arkadaşlar. Niye diyecek olursanız parçacık alırız. Yani 5K'lık paketten açarız. Bunları da açıyorum. Bunlar da bize oyuncu veriyor. Yani gördüğünüz gibi 2 tane 110, bir tane de 109'luk oyuncu verdi. Onlar da zaten tekrardan uzatma fişine çeviririz. Videoyu izlediyseniz kanalıma abone olup video beğeni atmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Herkese iyi seyirler.